Bir tane maçını anlatacağım, göstereceğim. Bu maç çok zordu. Her iki takımın da kazanabileceği bir maçtı ama ne oldu gördünüz zaten, berabere bitti. İşte o maç görüntüleri. Ben biraz sesini açayım. Buralarda kötü durumdaydık ilk başlarda. Burada ben Cin'e verdim. Cin de golü attı ve ilk golü ulaşmış olduk. İlk golü böyle ulaştık. Sesim gelmeyebilir diye düşünüyorum. Emre'nin orada şeyi gitti. Bağlantısı gitti ama geri geldi tabi. Gelmez mi yani? Geldi de. Keşke gelmeseydi de bir kişi eksik oynasalardı. <laughs> Ben de burada bir şeyler deniyorum yani. Ama kale dolu. Nasıl atabilirim? Çok uğraştık yani. Ne gol atmak için ne gol yemek için ama maalesef yedik yani. Yemeseydik iyiydi de yedik. Sesim gelmeyebilir. Sesleri duymuyorsunuz. Böyle bir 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 sesi duyuyorsanız yanlış duyuyormuş. O zaman diyor, anladınız ki siz benim sesimi anlamıyorsunuz. Neyse. Cin de bir şeyler deniyor yani. Biz nerede hata yaptık bir araştırıyorum şu anda. İlk defa izliyorum. Allah işte burada hata yapıyoruz hepimiz bir anda ölünce. Burada da maalesef gol yiyoruz. Ben Sinis öldürüyorum ama hiçbir gereği yoktu yani. Keşke öldürmeseydim. Burada takım arkadaşlarıma sinirlendim. Tik herkesi vuruyor yani. Tik de rakip takımının en iyisiydi Surge'la birlikte. Surge de iyiydi. Burada artık üzüldüm. Kaybedeceğiz diye. Ama çok çabaladık yani. Rakip takım bir tık daha öndeydi bizden yani. Burada atabilirlerdi yani. Ben de Emz'le Amber böyle birleştik yani ikimiz. İkimiz atamamaya çalıştık. Jin de aynı şekilde. Mesela o Emz, Emz Amber'ı öldürünce bir anda şans onların ellerine tekrardan doğdu. Ben de topa gelmesi onları önlüyorum. Buraya birazcık gelişelim. Ve bir tane Emz, Emz'i öldürdüm. Amber da Tick'i öldürdü.
Ben yani Surge'ü öldürdüm. Yani aslan bu maçı berabere biteceğini artık son, son saniyelerde anladım ama gol yedirtmemeye çalıştık yani. Çok iyi bir defanstık. Yine <laughs> o Emz'i öldürdüm. Surge'ü de öldürdüm. Ve maç berabere <laughs> bitti yani. O kadar değişik bir maçtı ki. Yıldız oyuncu bendim yani. Rakip takım da böyle çok güçlü bir takımdı. Ama onlar dört yüz kupalıydı. Rakip benim takımım da dört yüz. Tek ben beş yüz kupalıymışım. Çok iyi bir maçtı. Şu anda videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.